Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle spor yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Herkes bilir ama bazı hareketleri öğreteceğim. Arkadaşlar ben geçen sene ay arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın arkadaşlar. Arkadaşlar geçen sene benim kilom kaçtı arkadaşlar? Şöyle bir kırk beş kilo falandı. otuz yedi nokta iki kiloya düşürdüm arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç kilo olacağız. Arkadaşlar Mesut teyze, bir tane teyzem, Mesut teyzem arkadaşlar iki kiloya düşmüş. iki kilo. Ben de bakalım iki kiloya düşebileceğim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar saat kaç, bir tabletimine bakayım. Arkadaşlar on ikiye kırk geçiyor, yaklaşıyor. on ikiye otuz altı geçiyor. Yani on, on iki buçuk saat. Saat ikiye kadar bunu yapacağız arkadaşlar. Hiç umurumda bile değil. İlk arkadaşlar kilo vermeniz için şöyle bir hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Açtım şimdi kaç, birkaç tane yaptım. Arkadaşlar bayağı yoruldum. Şimdi ikincisine geçiyoruz. İkincisi de arkadaşlar şöyle yapmak. Yere yatıyorsunuz. Ayaklarınız ileri atıp böyle yapıyorsunuz. Ah. Ah. Abi bunda iş yapamam ben ya. Kemiklerim acıyor. Sanki böyle dinleniyorsun. Yok abi yapamıyorum ya. Üçüncüsüne geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncüsünde şunu ben yapamıyorum ama kolay olsun diye şey yapalım. Mekik. Mekik. Ay aslında arkadaşlar kimsenin bilmediği bir hareketi var. O da bu. Şöyle yatıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ah. Ah. Oh. Dördüncüsüne geçelim arkadaşlar. Dördüncüsü de arkadaşlar bayağı zor ya dördüncü. Kim bilir kaç kiloyum.
Dördüncü de bu. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biraz bir dinleneyim ben. Arkadaşlar dinlendim. Ama hala terliyim. Arkadaşlar bay bay, dört hareket gösterdim ve görüşürüz.